Gördü mü?
Hayır.
Arkadaşlarına göstersene.
Tamam hadi.
Neymiş o? Göster bir.
Ya sen bir kay.
Göster neyi bağlamış. Tamam göster şunları. Göster.
Sana kızıyor bak. Çabuk çabuk tırman geliyor.
Tırmanayım mı? Tamam. Geliyor. Geliyor mu?
Geliyor hemen arkanda. Kaykaya çıktı. Aa, poponu ısıracak.
Baba korkuyorum.
Köpek isteyen sen değil miydin oğlum?
İstemiyorum artık. Baba. Gidelim buradan. Öbür kaydırak.
Yok oğlum, o sahibini çağırıyor, sahibini.
Tamam yanından gitmesin söyle de.
Tamam hadi gel. Ben varım oğlum, korkma, gelirse ısırırım onu.
Baba korkuyorum hadi gidelim. Baba.
Ya kay, gideceğiz hadi.
Korkuyorum.
Kal orada lan.
Tamam geliyorum. Tamam.
<laughs>
Bir daha tırmanayım mı? Tırmanayım mı?
Çok üçkağıtçı adamsın. Sana baktı lan.
Ben ona bakmayayım ben neyse.
Sana baktı dedik, taze et.
Hayır. Ay. Korkumdan nasıl çıktım ya?
Seni seyrediyor valla. <laughs> Seni seyrediyor.
Ha? Baba korkuyorum.
Oo, buraya doğru bakıyor.
Vallahi.
<laughs>
Aa döndü. Baba. Baba. Baba beni indir.
Niye?
İşte korkuyorum. İneyim mi? Beni buradan görürken inmez değil mi? Baba kayayım mı?
Kay.
Ha?
Kay oğlum kay. Gelirse ben onu ısırırım.
Bağlı zaten. Hadi gidelim hadi yeter.
Tamam.
Abone olmayı unutmayın. Like atın.